Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sezona devam edeceğiz. Bursaspor'la oynamıştık en son. Hem de arkadaşlar duyuru videosu yapacağız. Duyuru bir videodur arkadaşlar. Arkadaşlar Süper Lig'in büyük takımlarıyla ben takım kuracağım arkadaşlar. İsimleri yani mesela forvette mesela atıyorum mesela sol bekte ya Samuel ya Ferdi olacak gibi bir şeyler. Arkadaşlar mesela stoperde Kim Min-jae ile oynayacak Marcao mesela. Arkadaşlar Fenerbahçe ve Galatasaray'ı yapacaktım ama arkadaşlar dedim ki Fenerbahçe Galatasaray olmasın, araya Beşiktaş olsun mu arkadaşlar? Trabzonspor yapmayacağım arkadaşlar. Araya Beşiktaş olsun mu arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Kadroya bir bakalım. Yani dostluk maçı oynamıştım bu takımla. Mert Hakan ilk 11'e girecek. Bu kadar. Hem duyuru videosu arkadaşlar. Bu Fenerbahçe'de Şampiyonlar Ligi kupasını alıp arkadaşlar öyle bir şey yapmak istiyorum yani. Öyle oyuncular mesela yani Süper Lig büyük takımların oyuncularıyla kadro kurmak istiyorum. Bakalım o kadroyla nasıl bir şampiyonluk bekliyor bizi. Altay. Berisha, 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 Berisha. Berisha'dan harika hareket. Berisha! Harika hareket. Harika çalım Berisha'dan. Gökkuşağı çalımı. Gökkuşağı çalımı, skor 1-0. Lig maçı arkadaşlar bu arada. Siebert, Santos, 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 Mert Hakan, Mert Hakan, Mert Hakan, Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan, Mert Hakan'ın harika çalım. Mert Hakan vurdu dışarıda. Mert Hakan Yandaş. Rossi topu kaybetti. Diop. Zauska. Nazım Sangare orada topu kaptı. Serdar Dursun. Serdar. Serdar. Serdar Dursun'dan pas hatası. Mert Hakan. Serdar Dursun. Mert Hakan Yandaş, ne yapıyorsun Serdar? Tam goat bu adam ya. Şeyin şutunu engelliyor. Mert Hakan'ın şutunu engelliyor ya. Attila Szalai, adam hepinizi dans ettiriyor. Biz Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız aga ya? Biz Şampiyonlar Ligi'nde ne yapacağız ya? Biz kupayı arkadaşlar, yani biz kupayı 3 sezonda anca alırız bence. Yani Ozan Tufan, Ozan Tufan, Ozan, Ozan'dan pas, Rossi, Rossi yaptı ortayı. Kimse yok. Neredesiniz ya? Ya neredesiniz ya? Ben sizi beklemek zorunda mıyım? Bekleyince topu kaybediyorum ya. Çıldırtmayın insanı ya.
Ferdi. Ferdi'den ara pası Berisha'ya ama Berisha'ya geçmedi top. Kim Min-jae. Kim Min-jae. Rossi. Rossi'den ara pası Serdar Dursun. Serdar Dursun yeter. At şunu. At şunu. At şunu. At şunu artık. At şunu artık. Galiba 4 dakika maç. Olsun, 6 dakikada olur arkadaşlar. Berisha'da başlıyoruz. Berisha'yla Serdar Dursun. Serdar. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar'dan pas Ferdi'ye. Ferdi. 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 Ortayı yaptı. Ya yapma Berisha ya. Berisha yapma ama ya. Ah Ozan, ah Ozan, ah Ozan. Arkadaşlar puan kaybetmememiz lazım. Şu anlık öyle bir şey lazım. Puan kaybetmememiz lazım. Kim Min-jae ne yapıyorsun? La al şu topu artık. Şükür ya. Rossi'den pas. Berisha. Mergim. Berisha. Olmadı. Bizim forvetler yok aga ya. Bizim forvetler yok. Yok olmuş bildiğin. Kim Min-jae. Kim Min-jae'den pas. Rossi. Rossi. Diego Rossi. Rossi. Olmadı. Bir de arkadaşlar şu hangi oyuncuları koyayım mesela kaleye Altay mı Muslera mı Ersin mi mesela. Onları da söylerseniz sağ beke mesela Rossi'ye koymayı düşünüyorum. Ferdi'yi mi koyayım? Kanata başka birini mi koyayım? Yani Ferdi'yi kanata koymayı düşünüyorum. Yani arkadaşlar onu da seçin. Bir tane kulüpten yapacağız arkadaşlar. Ay! Altay! Altay! Son anda Altay. Bu arada biz bu maçı ya kaybedeceğiz ya berabere kalacağız. Zorlayalım bari en azından beraberliği. Çok zor maç çünkü. Çok zor, çok zor. Ozan. Ozan. Ozan'dan pas. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar Dursun. Serdar. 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 Serdar yapma. Yeter ya. Arkadaşlar bunlar paslaşır da beraberliğe razılar. Şampiyonluk maçıyız aga ya. Şampiyonluk maçında biz ne yapacağız? UEFA Şampiyonlar Ligi maçında ne yapacağız ya? Düşün yani, düşün yani, düşün. Neyse arkadaşlar ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar sıradaki maç Ankara Gücü. Bu arada arkadaşlar bu maçı almalıyız çünkü Ankara Reds hangi takım bilmiyorum ama Ankara yani kırmızısı arkadaşlar bize aynı eşit puanda, şu an biz averajla birinciyiz. Arkadaşlar bu maçı almalıyız yani mecbur almalıyız. Maça başlıyor Ankara Gücü. Başladı. Alexandrov. Luis. Luis. Luis.
Nikolas. Nikolas. Kim Mince Nikolas. Nikolas Kim Mince. Kim Mince yapma. Nikolas Kim Mince. Nikolas Kim Mince. Attila Szalai. Zalai'den mükemmel pas. Rossi. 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 Serdar Dursun. Serdar. Serdar ya geçsin artık o pas. Aferin Serdar. Hiçbir şey demiyorum Serdar. Yaz onu Serdar. Yaz onu. Yaz onu. Yap ortayı. Mert Hakan kaleci. Boş kale Berisha. Zorla atıyoruz. Atıyor muyuz? Atıyoruz. 1-0 olsun bizim olsun. 1-0 olsun bizim olsun. Alexandro. Hermos. Serdar Dursun. Ama önüme geldi, tamam mı? Önüme git gide gel. Git. Uf. Serdar Dursun. Hiçbir şey demiyorum sana. Geçen maçta her şeyi dediğimden özür dilerim. Bütün dediklerim için özür dilerim Serdar Dursun. 2-0 oldu maç. Ankara Yellows. Luis. Luis. Wegener. Wegener. Kim mi? Kim Mince yürü. Kim Mince kilit. Kilit yap oraya. Boş ver Kim Mince. Kim Mince. Arkadaşlar biz dörtte savunmaya geçebiliriz. Çok zorlanıyoruz çünkü. Rossi, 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 Rossi. Yap ortayı. Yetiş. Az kalmıştı be. Niye kaymıyorlar acaba? Ben onu merak ediyorum. Attila Szalai. Zalai'den pas. Rossi! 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 3-0. 3-0. 3-0. Rossi. Alexandro. Wegener. Wegener'den pas Nikolas. Kim Mince Nikolas. Nikolas Kim Mince. Origlia. Origlia Attila Szalai. Attila Szalai. Zalai'den pas Rossi. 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 Ah! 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 Olmadı. Pas denemesi olmadı. 52'de bitti ilk yarı, şimdi ikinci yarı başladı. Berisha. Berisha'dan Serdar Dursun. Serdar. Serdar çekti. Çekti Serdar. Serdar boş alanı gördü. Serdar Dursun.
Atıyordum. Vallahi atıyordum. Ozan, Ozan ne yapıyorsun Ozan? Hey. Nazım, Nazım kendi boş yere kaydım. Gel benim hatam. Boş yere kaydım Attila Szalai. Geçti yok. Serdar Dursun kapat onu, kapat onu, kapat onu. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ey Adep, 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 Altay. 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 Altay olmasa biz bir hiçiz. Altay olmasa biz bir hiçiz. Ferdi. Uzaktan goller atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü bu sezon hiç uzaktan gol atmadım galiba. Onun için Adep. Dursun galiba kalecimi göremedim. Kim Min-jae. Nicolas Remy alamadı topu. Nazım. Ah Nazım. Kim Min-jae, Kim Min-jae, Kim Min-jae, Kim Min-jae. Kim Min-jae'den Rossi. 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 Serdar Dursun. Serdar Dursun. Goat. Goat gidiyor. Goat vurdu kaleci. Goat kaleyi tutturamayı becerdi, şükürler olsun. Keçi. <laughs> Ah be. Serdar Dursun. Bizim Ronaldo, Dursun Aldo, bizim Ronaldo'muz Dursun Aldo. Arkadaşlar. Birazcık hata yapabilir. O kadar da olacak yani. <laughs> O kadar da olacak yani. Adam 21 gol attı toplam. Bitti. Bitti. 3-0. 3-0. Serdar Dursun, Rossi, Berisha. 3-0.
Kardeşim.
Evet arkadaşlar. 0. Ve arkadaşlar Red berabere kalmış. Denizli yenmiş. Ve puan farkı 1'e çıktı. 1'e indi pardon. Puan farkı 1. Keşke o maçı alsaydık ya. Of. Hep bunu diyorum arkadaşlar. Keşke o maçı alsaydık. Keşke o berabere kaldığımız maçı alabilseydik. Lan bizde gol kralı. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? Neyse. Asist kralımız Rossi. Kalecimiz. Oha. Oha. Altay Bayındır 11. sırada. Yuh. Yuh yani. Yuh neyse. Şimdi şöyle bir bakalım.
Yeni oyuncular gelmemiş. Arkadaşlar bu arada bilmiyorum, belki bu oyunda ama değişebilir. <clears throat> Arkadaşlar Bruma yeni transferler gelecek. Lindsol Henrique, Bruma, bir de ne vardı? Rossi gitmiyordu. Rossi evet zaten buradaydı. Rossi sadece sözleşme imzaladılar. Yani sonsuz 4 yıla kadar kalabiliyor. Galiba 4 veya 3 yıllık. Kiralık değil yani artık Rossi. Başka transfer yok. Galatasaray'dan da Peña gitti zaten. Inaki Peña. Onun için neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ve bye bye.